Tabii ki çok mutluyuz. Galatasaray'ı Giresun'da konuk etmekten, ağırlamaktan gerçekten mutluyuz. Fakat yani sahada biz mutlaka Galatasaray'ı yenmek için sahaya çıkacağız. 3 puan için sahaya çıkacağız. Yine şunu da belirtmek istiyorum. Bizim için de gerçekten talihsiz bir hafta bu hafta. Direkt oynayacak 4-5 tane sporcumuz bu hafta kadroda olmayacak. Hem milli maçları nedeniyle hem de sarı kart cezalısından. Biz genç arkadaşlarımızla, genç yetenekli arkadaşlarımızla sahaya çıkacağız. Bu futbol bilindiği gibi 11 kişi oynanıyor. İsimler, markalar ve unvanlar futbolu oynamıyor. Sahaya çıkan yürekli kardeşlerimiz buradaki bütün mücadelesini sahaya koyarak sonuçlar böyle alınıyor. Biz bu haftada Giresun'da Galatasaray'ı İstanbul'a puansız olarak yollayacağız ve biliyorsunuz Galatasaray'ın bir serisi var. Tüm serilerin bir sonu olacaktır. Biz de bu Galatasaray'ın serisine Giresun'a son vermek istiyoruz. İnşallah 3 puan alan Giresunspor olacaktır. Dostça, centilmen bir mücadele geçeceğine inanıyoruz. Ve buradan tekrar bir çağrı yapmak istiyoruz tüm taraftarlarımıza. Bizim taraftarlarımızı biz stada gelmesini istiyoruz. Stadı doldurmalarını istiyoruz taraftarlarımızdan. Biz de bütün mücadelemizi teknik ekip ve topçular bütün mücadelesini sahaya koyacak. İlk yarıdaki Giresunspor beklentimiz 10. sıralarda ve 20 puan civarında bir puan toplarsak, 18-20 puan topladığımızda kendi hedeflemiş olduğumuz yolumuzda aksamadan gideceğine inanıyorduk. Neticede ilk yarının sonunda biz 20 puan toplayarak ligi de istediğimiz sıralamada tamamladık. Tabii ki bundan sonra işte ara transferler, lige yapılacak takviyeler ve ligdeki şekillenme ikinci yarı daha büyük bir mücadele olacaktır. Biz de bununla ilgili bütün planlamamızı, çalışmamızı yaptık. Mütevazi kadromuzda özverili hocamız ve teknik ekibimiz, futbolcularımız da Süper Lig'de ses getirmeye, Süper Lig'e damga vurmaya devam ediyoruz ve Süper Lig'in gerçekten şu anda Giresunspor ilkleri yapan Süper Lig'deki takımların korkulu rüyası haline gelmiştir. Bu yolda hedefimize sapmadan devam edeceğiz. Sezon sonunda da inşallah mutlu sona ulaşarak sezonu iyi bir yerde kapatarak, ligde kalarak bu sezonu da tamamlayacağız.
Şu anda bizim herhangi bir transfer, tabii ki transfer yapmayı isteriz ama şu anda takımımıza yapacağımız transferlerin takımımızda oynayan topçularımızdan daha iyi olması gerekiyor. Biz de bu konuda şu anda takımımız, takım istikrarımız ve oyuncu yapımızda herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arkadaşlarımızla beraber sezonu tamamlayacağız. Şu anda herhangi bir transfer düşüncemiz yok. Ara transferde transfer yapmadan inşallah ikinci sezon, ikinci yarıya da bu ekibimizle, teknik ekibimiz ve çok kıymetli sporcularımızla devam edeceğiz.
Yani şu andaki takım yeterli mi size göre? Bu takım ikinci dönemdeki hedefi nedir?
Şimdi bizim hedefimiz ligde kalmak. Bizim böyle yani gerçekçi olmamız lazım. Biz burada ilk 4'ü zorlarız, ilk 5'i zorlarız diye bir hedefimiz yok. Biz ilk 10'da bu ligi bitirdiğimizde, zaten hocamız da sürekli açıklıyor. Bizim hedefimiz ilk 10. İlk 10 içerisinde bu ligi bitirdiğimizde başarılı olacağız diye düşünüyoruz. Ve teknik ekibimizin de ve futbolcu yapımızın da şu anda herhangi bir oyuncuya ihtiyacımız yok. Bu aldığımız oyuncuların direkt takıma katkı sunması gereken oyuncular. Bu oyuncular için de çok büyük maliyetlerin, çok büyük kulübü borçlandırmanın, büyük yük altına girmenin bir gereği olmadığını düşünüyoruz. Bizim teknik ekibimiz ve futbol takımımız bu ligi götürecektir. Bu sezonu bitirecektir. Biz onlara inanıyoruz ve güveniyoruz. Altyapıdan gelen arkadaşlarımızla, genç kardeşlerimize de daha fazla bu ligde şans verebilmek adına bu mücadeleyi özverili bir şekilde sürdüreceğiz.